Cahildim, cahil olduğumu bilmezdim. İslam'ı tanıdım, cahil olduğumu öğrendim. İlk zamanlarda Allah nasip etti ve Selefi Salihini tanıdım ve Allah'tan onlar gibi olmayı istedim. İslam'dan önce kitap nedir bilmezdim. Sonra insanlardan kaçıp kitapların ardına gizlendim. Yalnızlıktan sıkılmıyor musun diye soranlara, peygamber ve ashabıyla birlikteyken neden sıkılayım ki derim. Dinin satıldığı bir ülkedeyim. Zillete bürünmüş kavmim. Benim ise isyanda benliğim. O nurlu izzetin peşindeyim. Yakınlarım gözden çıkardı beni. Annesi, babası, evladı, kardeşi. Şimdi iz bırakan bir hayat hikayesi geriye yazıp bırakmak gerekli. Zaman yolsuzun çarkına dönüyor. Rezalet gün gün çağlar atlıyor. Bir kavim ki bunu kurtuluş sanıyor. El uzatana sövüyor, sayıyor. Hakikatin peşinde onca yürek. Ezildi, çiğnendi, isimlerine gerek. Kimse bilmese de bir gün gülerek hepsi şerefiyle cennete girecek. Karanlık bir geleneğin içindeyim. Lakin aydınlığın da bilincindeyim. Garipsenen bir dinin üyesiyim. Tek sevincim kalbimdeki tevhidim. Ne zaman biter bu çile bilmem. Ölene dek bu yoldan vazgeçmem. Nice sıkıntı çekeceğimi de bilsem, ben batıl ve heva ehlini de sevmem. Kızsınlar, vursunlar ne fayda. Ben boyun eğmedikten sonra kim galip gelir ki hakka? Cehennemi hak edenden başka. Parası olmayan adam değil, çok kişi olmayan haktan değil. Ancak bu namusun yolu değil, muvahhidsen yaşamak hakkın değil. Yürürken tek kaldım, gördüm ihanet. Bana da dediler bu yolu terk et. Ancak bana düşen metanet, çünkü bu yolun sonu cennet. Cehalete karşı kılıcım ilim. Cahil bir yere kaçamaz, yakasında olacak hep elim. Susmaz heva ehline dilim, ey zalimler bunu böyle bilin.